Şu an İstanbul Ömerli Barajı'ndayız.
Torunlarımızdan emanet aldık. Torunlarımız da bu mutluluğu, bu güzelliği görsünler. Balık bitmesin. Herkes bu mutluluğu doyasıya yaşasın.
Teşekkür ediyoruz. Rast gelsin. Balık bitmesin diyoruz.
Allah razı olsun.
Bu sanırım sıralamayı değiştirebilir. Tam bilmiyorum ama listeyi, her şeyi değiştirebilir.
Şey, abi kamera kimde?
Video çekelim mi? Kim çekiyor? Hiç kimse fotoğraf çekmedi mi şey?
Biraz önce elli beşi kimse fotoğraf çekmedi mi?
Ölçmeyi kimse çekmedi mi?
Çekmedik, bir daha yapıp Fatih.
Çektin mi sen?
Ben fotoğraflayayım. Şey, mezomu Mezoyu ne yaptın abi?
Mezure nerede?
Mezre aldım. Ben de elimde mezreyi mi arıyorum?
Mezoyu ver abi tekrar.
Biraz daha su getirebilir miyiz arkadaşlar?
Fotoğrafı alıyorum Fatih sadece.
elli beşi alacaksın ve ağzının kapalı olduğunu alacaksın abi. Şuraya. Ben de abi.
Tamam.
Çek dediğinde çekiyorum.
Ama şey elli beş görünsün. Abi.
Şöyle yapayım o zaman. Tam böyle yapayım.
Şenol abi.
Şunu kaldırsana yukarı şöyle.
Heh, yukarıya kaldırın.
Dayan.
Sen de.
Kafa, kafayı daya.
Tamam dediğin an çekeceğim.
Tamam. Dur abi.
Gergin tutun. Gergin.
Şöyle tutsana abi.
Şöyle.
Heh. elli dört.
elli dört buçuk, elli dört.
Tamam.
Tamam mı?
elli dört, elli dört.
elli dört santim.
Tamam. Abi hemen onun da arasını al sen, bırak onu bana.
Tamam abi.
Orayı videoya mı alıyoruz?
Dur. Fatih.
Burayı da alayım abi.
Buraya video al abi.
Isladım mı?
Yo ben.
Islamıştım.
Sen hakem komitesinde var mısın?
Abi karışma abi.
Var mısın orada? Ha, oraya atarsın.
Video çekiyorsun ya. Çekiyorum abi.
Evet, şimdi darasını alacağız. Islattık.
Evet, şimdi Karsan darasını aldılar.
Alacağız.
Alacaklar. Isla, önce ıslatıyorlar tabii ki.
Koy abi, koy. Bir şey olmaz. Islatıyoruz.
Hiç hak geçmesin diye aynı işlem her balık yakalandığında yapılıyor.
Evet, balığı alalım abi.
Darasını aldınız mı?
Evet. Tamam abi zaten evet arasını aldığım şey
Darasını aldığımız için eksik gösterecek zaten.
yani. Eksiye düştü. Eksiye düştü abi.
Tamam, tamam. Eksiği görmedi mi?
iki bin sekiz yüz otuz.
iki bin sekiz yüz otuz gram.
Evet. iki bin sekiz yüz otuz.
Evet, iki bin sekiz yüz otuz gram geldi.
Bir daha bir bakayım abi.
Ben daha büyük bekliyordum, daha ağır bekliyordum. Başka da
Aynen öyle büyük, heybetli bir balık ama.
Tamam abi, hemen kartı alın.
güzel duruyordu, evet.
iki bin sekiz yüz otuz mu?
iki bin sekiz yüz otuz.
Evet, iki bin sekiz yüz otuz gram geldi.
Hemen abi alın kart.
Şimdi yarışmacılarımız balıkla e, bir poz veriyorlar.
Abi boydan fotoğraf çek. Yok yok. Fotoğraf çekeceğim.
Kardeşim.
Abi.
iki bin sekiz yüz otuz yazdın değil mi?
Abi yan çek. Kerim abi.
Bunu bir daha düzeltelim.
Bir saniye.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam abi, koy kartı.
Evet, sportif balıkçılığın olayı budur.
Video, video alalım.
Yakalıyorlar.
Şimdi salıma başlıyoruz.
Ölçüm, tartım. İşte ellerinde kalan tek şey bu verdikleri balıkla poz oluyor. Şimdi e, tabii yanımızda il tarım yetkilileri de var. E, Şile, Şile İl Tarım, İlçe Tarım'dan geldiler gözlemci olarak.
İlçe tarım.
Evet, sizleri de alalım salıma. Şu an salıma gidiyoruz. Size saldıralım balığı. Erol Bey, salar mısınız? Tabii, buyurun.
Şu an girmeyin.
Tamam.
Bence de girmesen daha iyi şu an.
Peki, o zaman Erol Bey siz salın.
Hep birlikte bir balık bitmesin yapacağız.
Evet, ne diyoruz hep birlikte? Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Evet, teşekkür ediyoruz. Gelecek nesillere birçok yavru balık versin.
Evet Erol Bey, sizi alayım ben. Kaçıncı balığınız? Güzel bir balık yakaladınız.
Dördüncü balığımız.
Evet, nasıl gidiyor yarışma?
Yarışma biraz çok çekişmeli gidiyor.
Değil mi?
Evet, ya bu balık da üçüncü olabilir şu an. Maç devam ediyor şu an. Herkese rastgele.
Evet sevgili izleyiciler, biraz önce balık yakalandı. Tabii bu balık sıralamayı değiştirdi. Büyük bir ihtimalle değiştirecek gibi görünüyor. Evet Orhan Bey, ne düşünüyorsunuz?
Ya yarışma hala.
Geçen senenin şampiyonuydunuz.
Geçen sene şampiyonduk ama geçen seneki yarışma biraz daha şeydi yani daha zevkliydi ama bu sene biraz daha zor. İnşallah nasip. Nasip.
Yani zevkliydi derken tabii çok balık yakaladığınız için zevkli.
Çok balık yakaladık evet.
Yoksa bir zevksizliği yok, değil mi?
kırk dört tane balık yakaladık. Evet, evet. Yine.
kırk dört balık yakaladınız.
Evet, geçen sene öyleydi.
Ama tabii bu sene basınç yüksek, sular çok hızlı çekiliyormuş.
Yok. Aynen. Çok etken var.
Evet.
Suların çok düşmesi bizi çok etkiledi.
Siz bu avlak için ne diyorsunuz? Zorlu bir avlak değil mi?
Evet, çok zorlu bir hava.
<laughs> Bolu Gölköy'e benzemiyor değil mi?
Böyle her gün. Bolu Gölköy'de alsaydı şimdi başı, alıp başı götürdüydük yani.
Değil mi?
Evet.
Evet, tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun.
Evet Serkan Bey, Serkan Sarımsakçı. Şimdi balığı yakaladınız. Bakalım ne düşünüyorsunuz?
E, dördüncü balığımız e, gayet başarılı gittiğimize inanıyorum. Çünkü çok zor bir zemine sahibiz. Kök yapısı çok, bu sene de suyun çok çekilmesinden kaynaklı ormanlık alana bir tık daha yaklaştık. Şu an e, olduğumuz bölgelere olta atarken bu sefer köklere yaklaştık. İş daha da zorlaştı. Ama bir yolunu buluyoruz. Birçok yol deniyoruz. İnşallah daha iyi sonuçlara varacağız.
Şimdi bana anlatın bakalım be. Buranın balığı çok böyle hızlı hareket ediyor. Sizlerin de birer komando gibi, Süpermen gibi, jet gibi hareket etmeniz gerekiyormuş.
Tabii ki kesinlikle.
Balık e, ran aldıktan sonra ne yaptınız?
Ee, en yakın olan kişi direkt oltaya koşup balığı tasmalayıp olabildiğince geriye yürüyüp havaya kaldırmaya çalışıyor. Diğer iki kişi hemen e, yeleğini giyip bir kişi botu çözüp onları hazırlıyor. Yani o an e, takımın anlaşması çok önemli. Anlık bir olay. Herkes işini bildiğinde çok kolay oluyor tabii ki. Ama bazen karıştığı da oluyor.
Peki köke girmesin diye açığa mı sürüyorsunuz?
E, dalgayı soldan aldığımız için olabildiğince botla sol açıdan gitmeye çalışıyoruz. Çünkü e, dalga soldan geldiğinde misinayı yatırıp köke saplıyor. Soldan gittiğimizde daha kolay kalkıyor. Balık büyükse zaten balık misinayı tamamen kaldırıyor, suyun üstüne alıyor.
Aslında kilo olarak biraz küçük gibi göründü ama balık heybetli bir balıktı.
Evet evet, e, balıklar balıklar çok güzel yemleniyor aslında.
Nasıl güçlü bir balık değil mi buranın balıkları?
E, ama havanın değişik gitmesinden kaynaklı balık sürekli derinlik değiştiriyor. O işimizi biraz zorlaştırdı bu yarışma açıkçası.
Neyse siz de zaten e, şey değilsiniz, profesyonel yarışmacılarsınız.
<laughs> Evet evet.
Taktikler sizde bitmez.
Evet. Önemli olan burada hep beraber olmak.
Evet. E, Ferhat Bey ile bir yer değiştirelim. Ferhat Bey, evet.
Merhaba Ferhat ben. Ee, ben de arkadaşımın söylediklerine katılıyorum. Burası bayağı bir zorlu avlak. Yani bayağı mücadele ettik. Hala da ediyoruz.
Ee, inşallah.
Peki zor olması size teknik, taktik açısından daha büyük zevk vermiyor mu?
Yani tabii zevk veriyor ama e, hani çalışmamız biraz daha zor oluyor. Hani emek biraz gidiyor. Onun için biraz sıkıntı oluyor yani.
Zorlaşıyor değil mi?
Zorlaşıyor.
Hem burada hava şartlarıyla hem e, doğal bir alan olduğu için yabani hayvanlarla da mücadele ediyorsunuz. Mesela bir numaralı sektörde e, mandalar suya girmiş, oltaları karıştırmasın diye önce onu çıkarmışlar. Bir de balık tutmanın yanı sıra hani diyoruz ya e, sportif sazan balıkçılığın Survivor'ı, gerçekten Survivor yaşıyorsunuz. Evet, size de yine konuşalım Erol Bey. E, sıralama değişecek gibi görünüyor.
Evet, sıralama değişecek gibi görünüyor. Ama yarışmanın bitmesine daha birkaç saat, on beş saat daha var herhalde. Cumartesi on ikide bitiyor. Vallahi biz maç devam ediyor. Elimizden gelen mücadele veriyoruz. İnşallah derece yaparız.
Tamam, bu gece e, can yelekleriyle uyuyacaksınız, anlaşıldı.
Bu gece uyumak yok.
Yok, uyumak yok.
Evet.
Biz de uyumayacağız. E, Nature in Carp Bolu takımına şimdiden rast gelsin diyoruz. Hep birlikte balık bitmesin diyelim. Balık, bitmesin.
Balık, balık bitmesin.
Balık T V'yi her zaman destekleyelim. Teşekkürler.
Balık bitmesin.
Allah razı olsun hepinizden.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.